Nisan yağışları diğer yeşil mahsullerde olduğu gibi ayçiçekte de etkisini gösterdi. Nisan yağışlarının iyi olması ayçiçek bitkisinin çıkışının daha hızlı bir şekilde olmasına neden oldu. Bu da tabii Konya bölgesinde büyük bir alanda ayçiçek ekilişi olduğunda dikkate aldığımız zaman çok önemliydi. Bu yılda inşallah verimlerimiz güzel çıkacak diye tahmin ediyoruz yağışlardan dolayı. Tabii çiftçilerimiz gerekli bakımlarını, gerekli sulamalarını, ihtiyaç duydukları dönemdeki gübrelerini verdiler. Lakin bu yıl ayçiçek ekiliş alanlarında biraz daralma oldu Konya bölgesinde. 675 bin dekarlık bir ekilişimiz vardı bir önceki yıl. Bu yıl yaklaşık olarak 640 bin dekar civarında bir üretimimiz, ekim alanımız mevcut. Tabii bundaki en büyük unsurlardan biri ayçiçek fiyatlarının biraz geçtiğimiz yıl düşük olması çiftçilerimizi ayçiçekten diğer ürünlere yönelmelerine neden oldu. Bu yıl verimlerimiz güzel çıkıyor. Daha yeni hasata başladık. İlk biçilen tarlalar çok verimli olmaz ama şu anda ilk biçilen tarlalarımızda bile verimlerimiz güzel. İnşallah ekiliş alanı düşmesine rağmen rekoltemizde bir kayıp olmaz diye temenni ediyoruz. Ayçiçek fiyatları şu anda yeni başlangıç fiyatları çiftçinin beklentisinin biraz altında kalıyor. İnşallah ilerleyen dönemlerde de bu fiyatların biraz yükselmesini bekliyoruz. Tabii yükselmesi yağ fiyatlarına da doğrudan etkili olduğu için burada belki bakanlığımız ekstra ayçiçeğine bir destek verebilir. Bununla ilgili görüşmeleri yapmaya devam ediyoruz. Tabii sonuçta bunu tüketecek şehirlerdeki insanların da ayçiçek yağını pahalıya tüketmemeleri için ayçiçek fiyatlarının artışından ziyade Ayçiçek fiyatlarının artışından ziyade ayçiçeği ekstra desteklemenin yapılması hem çiftçimizi memnun edecek hem de ayçiçek tüketiminin herhangi bir sıkıntıya girmesini engellemiş olacak.